Evet, herkese merhabalar. Merhaba çocuklar, merhaba arkadaşlar. Tıfonun Maceraları adlı kanala hoş geldiniz. Bugün böyle bir oyunla karşılaştım ve birlikte oynayalım diye düşündüm. Acun Ilıcalı'nın kaç yıl önce işte Var mısın Yok musun diye bir yarışması vardı ve bütün herkesi ekranlara kilitleyen bir yarışmaydı. Güzeldi gerçekten ve bunun uygulamasını yapmışlar. Bu uygulamada bayağı var yani. Oynayalım. Evet, başlayalım.
Yepyeni süper bir yarışma. Var mısın, yok musun? 20 kutu, 20 de para dolu. Bayanı, erkeği, genci, yaşlısı hiç fark etmez. Hepsi olur. Yapmanız gereken tek şey sıkı bir pazarlık. Şansına, hislerine güveniyorsan tamam işte, daha ne bekliyorsun?
Evet, Acun'un sesi işte duyuyorsunuz.
Var mısın, yok musun?
Evet, var mısın yok musun? Varım. Varım diyoruz. Arkadaşlar şu gördüğünüz kutular 1'den 26'ya kadar olan kutular. Hani önemli olan ne biliyor musunuz? Hani az kutuyu açtırmak. Hani kırmızılar çok ya. Kırmızıları açtırmamak. İşte en son kalan kutu senin kutun olacak. Yani ki zaten burada bir kutu seçiyoruz. Sizin çantanız diyor ya. Burada bir çanta seçiyoruz işte. En son kalan kutu da çantamız şey oluyor, bizim oluyor. Yani artık neyse, az geliyor çok geliyor bize ait. Şimdi bir çanta seçelim işte. Ben 15 diyorum. Ya da 15 mi desem şey yapıyorum. Ben 22'yi seçiyorum. Evet bakın. Şura geldi aşağı sol tarafta. Sizin çantanız diyor 22 numara. En son bu 22 numarayı açacağım. Ve bu 22 numara umarım kırmızı olur. Kırmızı olursa zaten şansınız iyi. Yani bir de düşünsene mavi, bir açık mavi oluyor yani. Hiç hoş değil. Şimdi seçelim, 6 numarayı seçiyorum. Kötü seçiyorum. İlkimiz kötü geldi işte. Yani 11'i seçiyorum. Güzel, bu iyi bir moral oldu işte. Arkadaşlar bir de 6 çanta seçtikten sonra Hamdi bize teklifte bulunuyor işte, diyor bu kadar para verirsen bu yarışmadan vazgeçer misin diye. Sen de teklifi yokum diyorsun ya da varım diyorsun. Kabul ediyorsun ya da etmiyorsun. Şu an altta yazıyor 4 çanta kaldı falan. Evet, 9'u seçelim. Açıyorum. Açtım. 17'yi seçmek, yani ben 14'ü kendi çantam olarak düşünmüştüm de bunu açmak istiyorum. 14 numara.
Ya bir numara acaba yüksek midir diye merak edenler yani ediyoruz. Ediyoruz tabi, bu risk yani. Düşünsene bu uygulama bir de yarışmada olduğunuzu düşünseniz ne kadar heyecanlı. Açıyorum. Bir numara 1000. Bir numara 1000. Yani 3-0 koymuşlar. Kolay. Dermiş. 18 numara. 18 diyorum öyle mi? Hamdi. Arayışı işte. Arıyor Hamdi'nin teklifi. Hamdi'nin teklifi tamı tamına 16.000 YTL. Var mıyım? Yok. Ne yapacağım 16'yı? Büyük konuşmayalım da. Şimdi 3 numara. Açıyorum. Açtım. 2 de açmak istiyorum. Açtım. Evet. Kaç çantamız kaldı? Bayağı kaldı. 13 numara uğursuz bir yani sayı. 23 öyle, 13 öyle. Yani nasıl uğursuz bir sayı? Avrupa'da genelde, Amerika'da falan filan 13 numara ve 23 numara sayılar uğursuz sayılarmış. Biz de bakalım uğurlu mu uğursuz mu açalım. Açıyoruz. Açtım. Bizde uğurluymuş. Peki ya 23? Bunda açtım. Bizde normalmiş. Ne uğursuz ne uğurlu falan. 10 numara tehlikeli gözüküyor. Tehlike var diye hissediyorum. 4 ve 5 az diye düşünüyorum. İçinde az para var yani. Mavidir diye düşünüyorum. Bakalım 5 numara mavi mi? Ya da hadi 4 numara mavi mi? Açılsın. Maviymiş. Mavi. Hamdi'nin teklifi tamı tamına 63 bin. 63 binle ne yapabiliriz? Ev alamam. Araba. Gerçi evim var da hani. Diyorum işte. Yani şöyle 63 binle yani ucuz bir araba alabilirim. Yani 63 binle normal araba bile yok yani. Yokum Hamdi, yokum. 5000'den bahsetmiştik. 5000 bize küsmesin yani. Demesin. Ay daha önce bizden bahsetmiştin. Neden bize geri dönmedi falan diye bir şey yok. Unutmadık seni 5 numara. Hadi mavi bize açtır. Açıyoruz. Açıyoruz. Açtım. Hadi. Kötü kötü kötü. Büyükmüş. 16 numara. Açıyoruz. Açıyoruz. 20 numara.
25 numara. Ulan 25'i açacağım. Tehlikeli gözüküyorsun. Şu 25 deyince 25 numara diye bir şey vardı. Dövüşçü vardı. Bir çanta açtıktan sonra banka teklifi gelecek. Banka teklifi de kim? Hamdi'ymiş. 25 numara. 1 YTL. Zırt pırt ağrıyor işte. Hamdi'nin teklifi. Hamdi'nin teklifi tamı tamına 193 bin YTL. Hamdi Bey çok iyi bir teklifte bulundunuz. Beni şımarttınız. 63'ten 193'e kadar. Buna güzel bir ev alınır değil mi? Ya da lüks bir araba alınır. Şimdi bunu kabul edersem 193 benim. Kabul etmesem yarışmaya devam edeceğim. Ama yarışmaya devam etmek istiyorum. Biz insanlar meraklıyız ya, ne olacak diye. Belki batırız da. Belki de kazanırız. Yokum diyorum. Evet. 7 numara, 7 numara sen çok tehlikeli gözüküyorsun. Gerçekten. Açıyorum ama seni. Açtım. Hadi. 7 numara diye ben tehlikeli. Beni gördün ama ben öyle bildiğin kırmızılardan değilim yani. Maviyim demiş. 15 numara. Of, gittikçe korkuyorum ha. Vallahi. Gerçekten. Heyecanlandım. Açayım 15. 50 bin. 50 bin. Ben ondan korkmuşumdur ha. 8, 12. 12'den sonra 19 açacağım. 12 açıyorum. Açtım. Mahvettik. Aras. Hamdi'nin teklifi. Tamı tamına. Evet. 237 bin. Ya insanoğlu nankör mü ya? 237 bin iyi bir sayı. Gerçekten. Yani. Ben yokum diyorum. Yokum. Evet. 22 numara çantam da var burada da 22 numara kaçtır onu da bilemiyorum. Ben demiştim 15'ten sonra 19'u açacağım. Açtım. Aç. 750 kaldı şeyde maviler. Ha, bu aşamada iyi gidiyorum da. Şu an elimde olan 10.000, 25.000, 100.000, 400.000, 750, 1 milyon elimde var. Ben 10 numaradan korkuyorum. Gerçekten onu görünce <laughs> korkuyoruz. 10 numara sana bakmak istemiyorum. 17 açıyorum. 17 de tehlikeli gibi gözüküyor. Hadi be, açtım. Dedim tehlikeli değil. Fırsatı buluyor ha. Hadi. Hamdi'nin teklifi tamı tamına 243 bin artmış. Arttırdı adam. Her geçen sefer şey yapıyor, zam yapıyor. Yokum diyorum. Ben 21'i açtırmak istiyorum arkadaşlar. Hatta 24 açtım. Evet.
Evet arkadaşlar, şu Hamdi'yi bitireyim. Hamdi yine arıyor. Hamdi'nin kontörü çok sürekli arıyor. Ya da çok seviyor. Artık gidip kontör mü yüklüyor ne? 310 bin. Wow. Baya güzel rakam. 63 bin tekliften 310 bin teklife. Yani 310 milyar. Sen 3 milyar 750 milyon ne yaptın? Ne yaptım işte, hepsi burada 310 milyar. Neyse, yokum diyorum Hamdi. Ah ah lan. 21 hadi. Hadi 21. Tık. Bu ne? Hamdi yine geldi. 310 mu? Hayır. Oo. Lan Hamdi ne kadar mert. Sanki akrabam bu kadar yardım ediyor ya. Akraba değil de arkadaşım, kankam ya bu. 359 bin. Yokum diyorum. Evet, son 3 çantam ve en son bir de 22 numaralı çantam var. Onu en sona açacağım. Arkadaşlar <laughs> ben ondan hep demişim, ondan korkuyorum da. Yani 10 10 da olabilir şurada. Ama 8'i açıyorum. Aa, 370 verecek gibi gözüküyor. Biraz yüksek verecek yani. Oo, harika ya. 475 bin. Lan Hamdi biliyor mu benim çantamda 1 milyon var acaba? Harika bir sayı ha. Abi şu ya 475 binle ne alınır biliyor musun? 475 milyarla. Güzel bir bisiklet alınır. Dalga geçmiyorum. Bisiklet. Lan ne bisikleti ya? Tifo, tifonu. İyi bir ev, araba alınır, yokum diyorum. Abi. Çok korktum. Ama iyi gidiyorum. Ben 26'yı açıyorum. 10 senden çok korkmuş. Belki de öyle değilsin ama. Arkadaşlar 25 bin ve 400 bin, 1 milyonum kaldı. 26'yı açıyorum. Aç. Gözümü kapatıyorum. Açtım. İyi, 1 milyonum kalmış. Bakalım. 500 üstü mü? Evet. 513. Çok güzel. Yani arkadaşlar ben gerçek yarışmada olursam bu 513'ü alırım. Yani bu 513'ü alırım. Neden mi? Ya abi 10 kalmış, 22 kalmış. Yani 10 numaralı çanta ve 22 numaralı çanta kaldı. Ben şimdi hani yokum desem onu seçmek zorundayım. Eğer bu miktar yokum diyorsanız kendi antanıza razısınız. Bu ne ya? Çantanıza olacak, altı antanıza. Çayı unutmuştum. Yokum diyorum. Ha, riski göze aldım. Çantanıza olan para. İşte bu arkadaşlar. İşte bu. 1 milyonu aldım. 26 çantadan bu sefer en yüksek çıktı. 1 milyon.
Görüşürüz. 1 milyon üzerine abone olmanızı bekliyorum. Abone olmayı unutmayınız. Görüşürüz.